Canciğer hoş geldin. Trigonometrinin 24. dersiyle beraberiz. Bu dersimizde sinüs teoremini işleyeceğiz. Bu da çok önemli bir derstir arkadaşlar. Kesinlikle çok iyi öğrenmen gerekiyor. O zaman hemen arkadaşlar dersimize geçelim. Peki nedir bu sinüs teoremi? Sinüs teoremi arkadaşlar şu. Bir üçgende kenarlar ile açılar arasındaki bağıntıdır aslında sinüs teoremi. Peki nedir bu bağıntı? Bu bağıntı şu. A bölü sinüs A, yani kenar bölü kenarın karşısındaki açı eşittir. Diğer bir kenar bölü o kenarın karşısındaki açı ve yine diğer kenar bölü o kenarın karşısındaki açının sinüsü. Yani A bölü sinüs A açısı eşittir. B bölü sinüs B açısı eşittir. C bölü sinüs C açısı diyoruz. Ve bu arkadaşlar bizim için nedir? Çok önemlidir. Sinüs teoremi. Sinüs teoremimiz bu. Daha sonra sinüsün alan teoremini falan da göreceğiz ama şu anda arkadaşlar sinüsün temel teoremidir bu. Bununla ilgili sorularımızı çözelim. ABC üçgeni vermiş ve buradaki arkadaşlar açılar ve kenarlar ile ilgili bilgiler vermiş. Bizden x'i istiyor. Dolayısıyla tipik bir sinüs teoremi arkadaşlar. Bak sinüs teoreminde ne olacak? Açı olacak, karşısındaki kenar olacak. Açı olacak, karşısındaki kenar olacak. Dolayısıyla ben x bölü hemen şuradan x bölü x'in karşısındaki açı nedir? Sinüs 45. Sinüs 45. Yani x'in karşısındaki açı A açısı. Onun da ölçüsü 45 derecedir. Dolayısıyla onun o açının sinüsünü alıyoruz. Eşittir arkadaşlar 3 bölü sinüs 30. 3 bölü sinüs 30 derece. Peki buradan x'i yalnız bırakırsak x eşittir. Yani sinüs 45'i diğer tarafa atacağım. 3 çarpı sinüs 45 bölü arkadaşlar sinüs 30. Peki sinüs 30. Evet, 3 çarpı sinüs 45 karekök 2 bölü 2'dir. Bunu çok iyi bileceksiniz. Bölü sinüs 35 de sinüs pardon 30 da o da 1 bölü 2'dir. Bak şuradaki ikiler sadeleşecektir. Sadeleşsin. Dolayısıyla ne kaldı burada? 3 çarpı karekök 2 kaldı. Cevabımız D seçeneği. Evet. Tipik bir sinüs teoremi sorusuydu bu. O zaman hemen diğer sorumuza geçelim.
Evet, bu da güzel bir soru arkadaşlar. Bak iki tane üçgen vermiş ve sinüs 30 derece vermiş. Burada alfayı vermiş. Tanjant alfayı istiyor. O zaman ben ABD üçgeni ile, bak ABD üçgeni ile şu üçgen ile ADC üçgeninde ne yapayım? Sinüs teoremini uygulayayım. Ve şuraya bir tane alfa diyeyim. Şurası da ne olsun? Beta olsun. Ve burada şunu biliyoruz. Alfa artı beta arkadaşlar 180 derecedir. Çünkü bir doğru açıdır. Peki ben şimdi ne yapayım? Mesela şuraya da bir A diyeyim. Şurası da A olur. Çünkü bunlar birbirine eşit. Ve sinüs teoremini uygulayayım. İlk önce ABD üçgeninde uygulayacak olursam ne derim? A bölü sinüs, onun karşısındaki açı 30. Sinüs 30 eşittir 6 bölü sinüs alfa. 6 bölü sinüs alfa. Peki bu bir tanesi için ben bunu uyguladım. Diğeri için şuradaki yani ADC üçgeni için yine A bölü karşısındaki kenar, karşısındaki açı sinüs alfa yazdım. Eşittir 5 bölü sinüs beta. Çok güzel. Peki burada baktığımız zaman A var. Burada da A var. O zaman ben şurada A'yı yalnız bırakayım. A'yı yalnız bırakırsam ne olacaktır? A eşittir. Sinüs 30'u da diğer tarafa atacağım. 6 çarpı sinüs 30 1 bölü 2'dir. Hemen yazayım. 1 bölü 2'dir sinüs 30'un değeri. Bölü sinüs alfa. Çok güzel. Burada ise A'yı yalnız bırakacak olursam A eşittir 5 çarpı sinüs alfa bölü sinüs beta. Arkadaşlar şimdi burada A var. Burada da A var. Dolayısıyla bu A'lar nedir? Birbirine eşittir. O zaman eşitliğin sağ tarafları da birbirine eşit olacaktır. 6 bölü 2 3. 3 bölü sinüs alfa eşittir. Buradan 5 çarpı sinüs alfa bölü arkadaşlar sinüs beta. Peki. Bak burada şimdi ben şunun için yazdım. Alfa artı beta 180 derece midir? Birbirini 180 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşittir. Örneğin sinüs arkadaşlar diyelim ki 40 derece eşittir sinüs 140 derece. Bütünler açılar 40 ile 140 birbirini 180'e tamamladıkları için sinüsleri birbirine eşittir. Dolayısıyla sinüs alfa ile sinüs beta birbirine eşittir. Dolayısıyla burası arkadaşlar ne olacaktır? Bak sinüs, ben sinüs beta yerine sinüs alfa yazabilirim.
Ve bunlar ne olacaktır? Sadeleşecektir. Niye? Çünkü alfa ile beta'nın toplamı 180 derece. Peki buradan sinüs alfa ne olur? Şu 5 ile sinüs alfanın yerini eğer değiştirecek olursam sinüs alfa eşittir. Ne olacaktır? 3 bölü 5 olacaktır. 3 bölü 5. Peki benden neyi istiyor? Benden arkadaşlar tanjant A'yı istiyor. Tanjant A. Ben neyi biliyorum? Ben sinüs A'yı istiyor. Sinüs alfa, daha doğrusu burası alfa olarak okunur. Tanjant alfayı istiyor. Ben sinüs alfayı arkadaşlar bulmuşum. Dolayısıyla daha önceki konularda da ben anlatmıştım. Trigonometrik oranlardan biri biliniyorken diğerini bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Hemen takip edin. Şu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Dik üçgen çiziyoruz. Bir tane dik üçgen çizeceğiz. Evet, çizdik. Şöyle bir tane, herhangi bir tane dik üçgen çizdik. Ve 90 derece mesela ABC üçgeni olsun, önemli değil. ABC üçgeni ve şuradaki sinüs alfayı, yani burada sinüs alfayı biz hani 3 bölü 5 bulduk ya. Gelip burada yerine yazıyoruz. Alfa, şuradaki alfa yerleştirdik. Sinüs karşı bölü hipotenüs, karşısına payı yazıyoruz. Yani 3'ü yazıyoruz. Hipotenüs ise 5. Bu ne oldu? 3, 4, 5 üçgeni oldu. 3, 4, 5 üçgeni. Dolayısıyla ben buradan tanjant alfayı bulamaz mıyım? Tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani 3 bölü 4 olacaktır. Evet. 3 bölü 4. Cevabımız da A şıkkı olacak. Peki bir diğer soruya hemen geçelim canciğerler. Yine bir ABC üçgeni verilmiş burada. Beta açısı, B açısı 30 derece. Velhasıl arkadaşlar burada bazı neler vermiş? Veriler vermiş. Biz o verileri üçgene taşımak zorundayız. Yani bir tane üçgen çizeceğiz. Çiziyoruz. Evet. Ne olacak? Şurası A olsun. Şurası B olsun. Şurası da C olsun. B açısı 30 derece. Hemen yazıyorum. B açısı 30 derece. Evet, yazdık. B kenarı 2 birim. B dediği arkadaşlar B köşesinin karşısındaki kenar. Yani 30'un karşısındaki kenar 2 birim. C ise evet C köşesi karşısındaki kenar, o da 2 kök 2 birimiymiş. Peki benden ne istiyor? Evet, C açısını istiyor. O zaman burada bir sinüs teoremini uygulamak zorundayım. Ne dedik? Kenar bölü kenar karşısındaki açının sinüsü, yani 2 kök 2 bölü sinüs C.
Açısı eşittir. Diğer kenar 2 bölü onun karşısındaki açının sinüsü, yani sinüs 30. Çok güzel. Peki ne olacaktır? Şu ikiler zaten sadeleşecektir. Sadeleşsin. Şu sinüs C'yi de bu tarafa atayım. Sinüs C'yi diğer tarafa atıp ne yapayım? Yalnız bırakayım. Sinüs C eşittir. Bak sinüs C burada 1 kaldı ya. Veya içler dışlar çarpı yapalım. Sinüs C eşittir. Kök 2 çarpı sinüs 30. Sinüs 30'un da arkadaşlar 1 bölü 2 olduğunu bilmeniz lazım. Karekök 2 çarpı 1 bölü 2. Dolayısıyla sinüs C eşittir. Sinüs C açısı eşittir. Kök 2 bölü 2. Evet. Kök 2 bölü 2. Değeri kök 2 bölü 2 ama kaç derece olduğunu söylüyor. Dolayısıyla arkadaşlar sinüs C, sinüs hangi açının sinüsü kök 2 bölü 2'dir? Tabii ki de bunları bilmeniz lazım. O da 45 derecedir arkadaşlar. Tamam mı? Mesela az önce sinüs 30 dedik 1 bölü 2'dir. Sinüs 45 kök 2 bölü 2'dir. Mesela sinüs 60 arkadaşlar kök 3 bölü 2'dir. Bunları bilmemiz lazım. Peki hemen diğer soruya geçelim ve bu arkadaşlar son sorumuz. ABC üçgeninde işte vermiş bunları arkadaşlar. Şurada bir ifade vermiş. Ben mesela B açısına alfa dersem nerede B? Şurada. Buna alfa dedim. A açısı alfa artı 90. Bak 90 artı alfa. O zaman ben buraya ne derim? 90 derece artı alfa derim. Peki söyledik. Ondan sonra bak kenar var, kenar karşısındaki açı var. Kenar var, kenarın karşısındaki açı var. Bu şekilde sinüs teoremini hatırlaman lazım. Dolayısıyla yazıyorum. 9 bölü, bak şuradaki 9 bölü 9'un karşısındaki kenarın açının sinüsü, sinüs alfa. Eşit olacaktır bu. 15 bölü 15'in karşısındaki köşenin açının sinüsü. Yani sinüs 90 artı alfa. Evet. Benden neyi istiyor? Benden tanjantı istiyor. Peki çok güzel. O zaman ben şu sinüs ile sinüs alfa ile 15'in yerlerini değiştireyim. Yani ne olacaktır? 9 bölü 15 eşittir sinüs alfa bölü, bak şurada da bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Bak sinüs alfa, sinüs 90 artı alfa, yani bu hangi bölgede? İkinci bölgede indirgeme yapıyorum arkadaşlar. İndirgeme. İkinci bölgede sinüsün işareti artı olduğu için artı atıyoruz. 90'dan geçtiği için fonksiyon değişecek. Sinüs neye dönüşecektir? Kosinüse dönüşecektir. Kosinüs alfa olacaktır. Evet. İkinci bölgede artı olduğu için sinüs, ben buraya ne dedim? Artı dedim. Peki Sinüs alfa bölü kosinüs alfa arkadaşlar zaten tanjant alfaya eşit değil midir? Evet, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 5. Yani sadeleştirme yaptım. Tanjant alfa eşittir. Ne çıktı? 3 bölü 5 çıktı arkadaşlar. Zaten benden onu istiyordu. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, sinüs arkadaşlar formülü bu.